Bismillahirrahmanirrahim. 5 numaralı videoya hoş geldiniz. Allah'ın huzurunda secde etmek, yani namaza durmak, Allah adına çalışmak, onun adına, onun hesabına çalışmak, onun için var olmak anlamına geliyor. Ve bu bir yerde bütün putları reddetmek anlamına geliyor. Fakat gerek secde edenler için olsun, gerekse toplumun bütün kesimleri için olsun, bütün insanlar için olsun, en sinsi tehlike putçuluktur. Peki put nedir? Put şudur. Eğer bir kişi, bir kavram, bir düşünce, bir ekol, ne olursa olsun bir obje sorgulanmıyor, yargılanmıyor, ona dokunulmaz bir hüviyet kazandırılıyorsa, muhakeme edilmiyorsa bu putçuluktur. Bu her şey için geçerlidir. Allah hariç hiçbir şey sorgudan, yargıdan muaf değildir. Peygamberler dahi sorgulanmıştır. İşte sahabe itiraz etmiştir, karşı çıkmıştır, kendi görüşünü beyan etmiştir. Ama tabii peygamberlerin şöyle bir özelliği var. Allah tarafından vahiy ile destekleniyorlar. Herhangi bir yanlış adım atmaları belki de o adım atmadan önce vahiy ile engelleniyor. Günümüzde bu tip hadiseleri çok görürsünüz. Pek çok mecrada putçulukla karşılaşmak mümkün. Bu da biraz şundan kaynaklanıyor. Aslında putçuluğun temelleri insanın kendi karakterinde, kendi vicdanında atılıyor. O kadar kuvvetli bir ego var ki insanda, hedeflerine, amaçlarına ulaşmak için, kendi dünyasına ulaşmak için bir rota belirliyor. O rotadaki bütün insanlar, düşünceler, ne olursa olsun kurumlar dokunulmaz hale getiriliyor. Ona kafadan bir yargılanamaz, sorgulanamaz hüviyeti veriliyor. Her yerde görüyorsunuz bunu. Nedir işte? Birisi çıkıyor bir konuda bir şey söylüyor. Sosyal medyada bir anda kavgalar, şeyler, o kişiyi referans alarak konuşmalar, dehşet bir karşılıklı çatışma. Fakat bu böyle olmasa, sorgulayarak yaklaşılsa olay daha farklı olacak. Mesele şundan kaynaklanıyor. Güçlü, kudretli kişilere yakın olmak, hedeflere ulaşmanın en kolay yolu. O güçlü, kuvvetli kişiyle bir çatışma yapmaktansa, karşılıklı bir tartışma yapmaktansa, kişisel olarak direkt anlamda da söylemiyorum. Kanalları çerçevesinde de olabilir. İlişki kanalları çerçevesinde de olabilir. Öyle yapmaktansa direkt işte her şeyde doğrusunuz, her şeyde haklısınız demek daha kolayına geliyor insanların. Bir de bizde şöyle bir sıkıntı da var. Eleştiri bazen edepsizlik boyutuna getiriliyor. Yani karşılıklı bir eleştiri yapalım, karşılıklı bir seviyeli tartışma ortamı kuralım derken Bu ihmal ediliyor. Karşılıklı seviyeli tartışma. Edepsizlik boyutuna varan tartışmalar yapılıyor. Bu da iş edepsizliğe vardığı için karşı tarafın kendisini bir koruma mekanizması kurmasına yol açıyor. Ve iş bir çıkmaza doğru gidiyor. Bütün meselelerde böyle. Hani öyle oluyor ki bir deprem meselesini bile Türkiye'de tartışamıyorsunuz. Çünkü birilerine dokunulmazlık veriyor. Adam orada çıkıyor, bir şeyler anlatıyor. Ondan sonra ortalık yangın yerine dönüyor. İtiraz edenler neredeyse çarmıha geriliyor. Veya işte tasdikleyenler meseleyi biraz daha böyle alevlendiriyor. Her neyse yani hangi konu olursa olsun. Bunu şundan beceremiyoruz. Çünkü gerek bireysel anlamda, gerekse kolektif olarak toplumsal anlamda müthiş bir egomuz var. Bu egoyu bir türlü kıramıyoruz. Ego meselesine ilerleyen konularda, ilerleyen videolarda geleceğiz. Ama hakikaten bu ego bizim sağlıklı düşünmemizi engelliyor ve sürekli hayatımızda putlar üretiyor. Kimin peşinde, kimin yolunda gidiyorsak gidelim veya neyi düşünüyorsak düşünelim. Bir fikir adamı da olabilir bu. Ne olursa olsun her şey olabilir. Belki tuttuğunuz futbol kulübüdür. Ne yapıyorsa, ne ediyorsa her şey doğru, sorgulanamaz, yargılanamaz, muhakeme edilemez. Bir anda çok ciddi putlarla karşılaşıyorsunuz ve bu putların çevresinde meydana gelen çatışma toplumu olduğu yerde saydırıyor. Yorumlayamadığınız, sorgulamadığınız, yargılamadığınız her şey put halinde. Ama bunu yaparken de egomuzu bir tarafa bırakacağız. Burada hedef doğruyu bulmak olacak. Doğru olanı bulmak olacak. Çünkü benim için doğru veya bir kişi için doğru herkes için doğrudur. Doğru olan herkes için aynıdır. İşte İslam'ın getirdiği bir numaralı mantalite budur. Tevhid mantalitesidir. Tevhidi ilk baş bir yere koyar, bir hedef olarak koyar. Bütün olaylar, bütün vahiyler, bütün gelişmeler bu tevhide ulaşmak noktasında yapılır. Tevhid zihnini, tevhidi benimsemek, tevhid zihniyetini benimsemek kolay bir şey değildir aslında. Çok katı kalıpları kırmanızı gerektirir. O yüzden İslam'ın getirdiği ve bu doğrultuda Kur'an'ın ayetlerle peyderpey bize benimsetmeye çalıştığı tevhid, Bir toplumun ilerlemesi için, insanların bireysel özgürlüğü bulması için, zihin özgürlüğünü bulması için, her şey için, ruhsal sağlığımız için çok önemlidir. Putçuluktan kaçınmamız lazım. Putçuluktan kaçınmak için bize en önemli psikolojik motivasyonu sağlayan da namaz kılmaktır. Eğer düzenli biçimde namaz kılarsak, bunu hayatımızda bir yere koyarsak, namaz kılmak hayatımızın önemli bir parçası olursa, psikolojik motivasyon olarak da bütün putçuluklara karşı bir karşı duruş sergileriz. Bu mantaliteye herkesin sahip olması gerekir.